İstedim teslim olmayı kollarına Ama teslim oldum şehrin kara karakollarına Ben de isterdim çiçek sermeyi ama Mermi serdim bebek maalesef dönüş olmayan yollarına Anlamam ki aşktan anlarım ateş etmeyi Plakasız bir araçtan sosyetede etiketim Tastır her şeyi sil baştan Vazgeç bu inattan eskiden silahtan Rahatsızdım artık rahatsızdım patlamasını flaştan Herkes bir gün öldürür sevdiğini Gülümsediğini görmeden gitmem sevgilim hayattan Seviyor çıkması için kaç tane daha papatyayı gerek Aramızda dağlar. Aramızda dağlar. Son defa dönmek mi? Defa dönmek mi? Bir, ihtimal son son bir ihtimal daha var. O da ölmek mi? Ölmek mi? Aramızda Söylese. dağlar. Bir ihtimal daha var. Unutma prensesler serilerde ağlar. Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var da ölmek mi? Birazcık vuruldum bu şehirde çok silah patladı ama Bir tek senin gözlerine vuruldum Gökyüzünde buluttum Müebbet yemiş bir mahkumun içinde umuttum Beraber uçurtma uçurttum Kardeşlere bugün güvercinler uçurttum sen uzun bir yolsun ama ben yorgunum kalmadı yürüyecek halim Seni unuttum gün benim öldüğüm gün olsun aramızda dağlar Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var o da ölmek mi? Ölmek mi? Aramızda Sersin dağlar bir ihtimal daha var Unutma prensesler serilerde ağlar Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var O da ölmek Sersin mi? Söyle silahcık duruldum Sersin Bu şehirde çok silah patladı ama Bir tek senin gözlerine vuruldum Gökyüzünde buluttum Müebbet yemiş bir mahkumun içinde umuttum Beraber uçurtma uçurttuğum kardeşlere Bugün güvercinler uçurttu